Gönder gönder gelsin düşman gönder gelsin gönder gönder gelsin düşman gönder gelsin rest rest, düşmanım. rest, rest düşmanıma rest rest düşmanıma. rest düşmanıma rest rest düşmanıma rest rest düşmanıma Bizi gören hep diyor hasta Tipim arabesk ama içi rasta Biraz eminem biraz basta Adımızı bile bilmiyor hasta Ama sakın damarıma basma Boş yapıp kafamızı kasma Dert oluyoruz bütün asma Takıyoruz düşmanlara tasma Bakın ortam alev alıyor Kimisi yüz onu arıyor Ramiz zaduketi çakıyor Düşmanına dersi veriyor Gönder, gelsin. Düşman, gönder, gelsin. Gönder, gönder, gelsin. Düşman, gönder, gelsin. Rest, rest, düşmanıma. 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 Rest, rest Patates eder adamı bolerik Bizde rapin her türlüsü genetik, genetik. Bu yarka işi politik Şşş, Durum biraz kritik Ponetik, Hep etik. Sen Bana bir be. Ben Fanatik Suları yenik sen Venedik Gece gündüz durmadan bu dili biledik Bak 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 konuşuyor hala Vah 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 göremiyor valla Sar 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 rapimizi başa As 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 bayrakları durma Hayrakları durma. Gönder, gönder, gelsin. Düşman, gönder, gelsin. Gönder, gönder, gelsin. Düşman, gönder, gelsin. Rest, rest, düşmanıma. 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 Rest, just run the